Komut nedir? Komutlar, bir diğer deyişle promptlar, metin tabanlı yapay zekalara verilen talimatlardır. Yapay zekalara komut verirken en iyi çıktıyı almak için komutları en uygun hale getirmek ise komut mühendisliğidir. Etkili komut oluşturmak için bu videoda üç tane teknikten bahsedeceğiz. Bunlardan ilki sıfır örnekli komutlar, ikincisi örnekli komutlar, üçüncü ise komut zincirleri olacak. İnceleyeceğimiz ilk komut tekniği sıfır örnekli komutlar. Bu teknikte komutlar beklenen çıktıları ile birlikte verilirler. Böylece yapay zeka istediğimiz dışında bir çıktı veremez. Örneğimizde bugün hava yedi derecedir metni ne türde bir yorumdur şeklinde yapay zekaya bir prompt gönderilmiş. Yapay zeka herhangi bir beklenen çıktı görmediği için metni nesnel bir yorum olarak algılamış. Ama bir başka günde yapay zekaya aynı soru sorulduğunda bu meteorolojik bir yorumdur veya meteorolojik bir tespittir şeklinde bir cevap verebilirdi. Ancak bu komut tekniğiyle oluşturulan komutumuz şu şekilde olmuş. Metni olumlu, olumsuz ya da tarafsız yorum olarak sınıflandır. Metin, bugün hava yedi derecedir. Burada önce yapay zekadan ne istediğimizi, sonra yapay zekadan istediğimiz şeyin hangi nesne üzerinde uygulanacağını, burada metnimiz oluyor bu, hangi metin üzerinde uygulanacağını söylüyoruz. Ve yapay zeka bizim verdiğimiz olumlu, olumsuz ya da tarafsız seçeneklerinden birini seçerek yalnızca bu seçeneklerden biriyle bize cevap veriyor. İnceleyeceğimiz ikinci komut tekniği örnekli komutlar. Bu teknikte komutlar beklenen çıktıları ve örnekleriyle birlikte verilirler. Böylece yapay zeka çıktıları istediğimiz bağlamda ve yönde verecektir. Komut tekniği kullanılmadan yazılan bir komut yukarıda verilmiştir. İçinde göz kelimesi geçen bir cümle oluştur. Çıktımız çekmecenin gözü sıkışmış olmalı şeklinde olmuş. Ancak burada göz kelimesini hangi bağlamda kullanacağımızı belirtmediğimiz için yapay zeka çekmece gözü olarak algılamış ve böyle bir çıktı vermiş. Bir insanda iki adet göz vardır şeklinde de bir çıktı verebilirdi. Öte yandan örnekli komut tekniğiyle bir komut verdiğimizde araya bir örnek koymuş oluyoruz ve yapay zeka hangi bağlamı kastettiğimizi anlıyor. Örneğimizde laleler zambakgiller familyasına ait bir süs bitkisi türüdür. İçinde lale geçen bir cümle şudur. Kokusunu en sevdiğim çiçek laledir. Burada bir tanım yapıyoruz ve ardından bir örnek veriyoruz. Komutumuza devam ettiğimizde gül, gülgiller familyasının cinsinden odunsu, çok yıllık kapalı tohumlu güzel kokulu bitki türlerine verilen addır. Bana gül kelimesinin içinde geçtiği bir cümle oluştur. Burada gül kelimesini yukarıdaki örneğimize de bakarak çiçek anlamında kullandığımızı yapay zeka anlıyor ve insanlar gülerler gibi bir cümle yapmak yerine gül dikenli bir bitkidir şeklinde istediğimiz yönde bize çıktı veriyor. Üçüncü ve son komut oluşturma tekniğimiz komut zincirleri. Bu komut verme tekniğinde komutlar bir önceki komutların çıktılarıyla birlikte ve istenen revizyonların belirtilmesi yoluyla verilir.
İkinci komut oluşturma tekniğimizde kullandığımız komutu tekrarlayalım. İçinde göz kelimesi geçen bir cümle oluştur. Gemini'nin çıktısı çekmecenin gözü sıkışmış olmalı şeklinde olmuştu. Buradaki göz kelimesini çekmece gözü olarak algılamıştı. Ancak biz görme organı olan göz anlamında kullanmasını istediğimiz için cümledeki göz kelimesini görme organı olan göz anlamında kullan. Cümle iki nokta üst üste koyuyoruz ve cümlemizi yapıştırıyoruz. Çekmecenin gözü sıkışmış olmalı. Gemini çıktısı gözü bozuk olduğu için tahtayı göremiyor olmalı şeklinde oluyor. Bir önceki komutunu ona tekrar yapıştırdığımız için hangi kelimeyi değiştirdiğimizi net bir şekilde anlıyor ve kelimenin hangi anlamını kullanacağımızı da belirttiğimiz için istediğimiz yönde bir çıktı vermiş oluyor.